Evet, herkese merhaba. Bugün L'Oreal Paris'in bir cilt bakımı rutiniyle karşınızdayım. Öncelikle fondöten kullanımıyla başlayacağım. Cilt tipinize uygun doğru bir fondöteni belirlediğinizde tüm sorun çözülecektir. Öncelikle cildimizi hazırlıyoruz. Günlük bir cilt bakım rutini yapacağım, temizlik yapacağım, cildime temizlik yapacağım. Sıradan neler yaptığımı anlatayım isterseniz. Öncelikle yüzümüzü temiz bir jelle temizliyoruz ve daha sonra ardından tonik kullanıyorum. Bu toniği kullanıyorum. Nivea'nın canlandırıcı toniğini kullanıyorum. Suratımızı iyice tonikle temizliyoruz. Cildin pH dengesini bulması için suratımızı gün boyu biriken nemden ve kirden şey yapmak için iyice temizliyoruz. Dudağımda da parlatıcı var bu arada. Cildin pH dengesini bulması için iyice suratımızı temizliyoruz ve daha sonra tonikledim. Daha sonra nemlendirici ama öncelikle bu tanıtımını yaptığım L'Oreal Paris yenileyici peeling serumu kullanacağım. Bunu çalkalıyoruz. Suratımıza enjekte ediyoruz. Suratımıza enjekte ediyoruz. Şu şekilde ucundan tutarak. Evet, bu şekilde birazcık. Çok fazla kullanmaya gerek yok bence benim cildim için. Biraz hafif hafif böyle şey yapacak şekilde sürüyorum. Ve bunu parmak uçlarımla yediriyorum. Şu an kurumasını bekleyeceğim serumun. 10 dakika sonra 15 dakika beklememiz gerekiyor. Bir 15 dakika bekleyelim. Suratımızı durulayacağız daha sonra ve serumu temizleyeceğiz cildimizden. Bu ciltteki lekeleri açıyor arkadaşlar. Ciltteki lekeleri açıyor. Bir bekleyelim. 15 dakika bekliyoruz serumun kurumasını ve daha sonra buradayım. Ve arkadaşlar 15 dakika sonra serumu temizleyebiliriz. Cildimizden iyice temizliyoruz. Pamuk yardımıyla siliyorum. Pamuk yardımıyla siliyorum ve suratımı nemlendirebilirim. Şu anda. Suratımı nemlendirebilirim. Suratımı nemlendiriyorum. Ve parlatıcı, aydınlatıcı kullanacağım. Aydınlatıcı kullanacağım. Ve glowing, parlak bir cilt, ışıldayan parlak bir cilde L'Oreal Paris'le nasıl sahip olabiliriz? Bunu yapıyoruz şu anda. Bir ruj, bu renkte bir ruj günlük hafta sonu için böyle bir ruj tercih ediyorum. Ve üzerine lip gloss. Lip gloss'umu süreceğim. Evet. Her şey bu kadar. Ben hazırım. Günlük cilt bakımı, cildimizi temizledikten sonra hafif bir makyajla güne hazırız. Her şey bu kadar. Teşekkürler.